Kuzey Ege Zeytinyağları Taş Baskı Geyikli Zeytinyağları Uluslararası Arjantin Sızma Zeytinyağı yarışmasında ülkemize Altın prestij ödülü kazandırdı. Vatanımıza, Çanakkale'mize ve kaliteli yağımızı ürettiğimiz Geyikli'mize hayırlı olsun. Ve zeytinyağı çıkarmada binlerce yıllık taş baskı geleneği Ezine Kemallı köyünde sürdürülüyor. Çanakkale'nin Ezine ilçesine bağlı Kemallı köyünde 1952 yılında kurulan yağhanede, antik çağdan bu yana uygulanan taş baskı yöntemi ile elde edilen sızma zeytinyağının lezzeti günümüze taşınıyor. Doğal zeytinyağının faydaları. Lokman Hekim'in ye dediği zeytinyağının, insan sağlığı açısından çok büyük faydaları vardır. Akdeniz'de, zeytinyağı 4000 yıldır sağlık iksiri olarak benimsenmişti. Zeytinyağı, içerisinde A vitamini, E vitamini, D vitamini, K vitamini, oleik asit ve insan sağlığına faydalı çok sayıda amino asit ve mineral barındırmaktadır. Kemikleri güçlendirmede sütten daha faydalıdır. Kandaki iyi huylu kolesterol düzeyini arttırır. Sızma rafine edilmemiş ve saf zeytinyağı, serbest radikallerin yaratabileceği hasarlara ve kanser oluşumuna karşı güçlü antioksidan etkilere sahiptir. İçerdiği antioksidan elementler, hormonlara, hücre farklılaşmasının gelişimine ve hücre zarının oluşumuna destek olurlar. Profesör Doktor Canan Karatay zeytinyağı, doğanın yetişkinlere sunduğu ana sütüdür. Çünkü zeytinyağının kimyasal yapısı, anne sütünün kimyasal yapısıyla hemen hemen aynıdır. Zeytinyağının kanseri önlediğine dair ciddi veriler bulunmaktadır. Dünyanın en önemli kanser ilacı köpek balığı kıkırdağındaki çıkan squalene adlı maddedir. Bu madde sızma zeytinyağında bol miktarda bulunur, günde 100 santilitre. Zeytinyağı tüketimiyle köpek balığı kıkırdağından alınacak kadar squalene alınır. Zeytinyağı kanser riskini %50'ye yakın azaltmaktadır. Zeytinyağı kalp krizi riskini azaltır. Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi bile sonunda gerçeği kabullenip, günde 2 çorba kaşığı zeytinyağı içmenin, koroner kalp rahatsızlığı riskini azalttığını duyurmuştur. Zeytinyağı içerdiği selenyum ile kalp damar hastalıkları riskini azaltır ve hastalık oluştuktan sonra tekrar oluşumu engeller. Damar sertliği ve kalp krizi enfarktüs riskine karşı en etkili doğal ilaçlardandır. Örneğin ömürleri boyunca bol miktarda zeytinyağı tüketen Ayvalık halkında kalp krizi ve buna bağlı ölümlerin görülme oranı çok azdır. Çünkü hayvansal yağların tersine kalp dostudur ve kandaki kolesterol miktarını, dolayısıyla da kalp krizi riskini azaltır.
Kan plateletlerinin toplanmasına engel olarak kan pıhtılaşması riskini de yok eder.
Zeytinyağı doğal antibiyotiktir. Zeytinyağının, yoğun biçimde oleik asit içermektedir ve bu asit ilaç sanayinde özellikle antibiyotik yapımında kullanılmaktadır. Son yıllarda, zeytinin yapısında bulunan ve yakın zamana kadar dikkate alınmayan önemli maddeler üzerinde, bilimsel çalışmalar yapılmaya başlanmıştır. Bu maddeler, zeytin proteinleri içerisinde bulunmaktadır. Dr. Van Ruano ve meslektaşları, fenol açısından zengin zeytinyağı ile içeriğinden fenol kaldırılmış zeytinyağının etkisini karşılaştırdı. Fenol oranı yüksek zeytinyağından yapılmış yemekleri tüketen katılımcıların, kan damarlarındaki fonksiyon ve yanıt verme durumunun çok daha gelişkin olduğu görüldü. En fazla fenol, sızma zeytinyağlarında saf bulunuyor. Zeytinyağı yaşlanmayı geciktirir. İçerdiği vitaminler ve başlıcası oleyprine olmak üzere faydalı maddeler hücre yenileyici özelliklere sahip olduğu için zeytinyağı, yaşlılık tedavisinde de kullanılıyor. Sadece cildimizdeki değil tüm vücudumuzdaki hücrelerin yenilenmesini hızlandırıyor. Zeytinyağı radyasyon kalkanıdır. Bilimsel araştırmalarda, radyasyon verilmeden önce ciltlerine zeytinyağı sürülen kemirgenlerde, radyasyona etkilerinin çok daha az görüldüğü gözlemlenmiştir. NASA, astronotlarına bol zeytinyağı içeren diyet programları uygulamaktadır. Zeytinyağı kan basıncını düzenler. Düzenli zeytinyağı tüketimi arteryel kan basıncını düşürüyor ve kontrol altında tutuyor. Archives of Internal Medicine dergisinin, 27 Mart 2000 tarihli sayısında yayınlanan bilimsel bir çalışma, zeytinyağının yüksek tansiyona olumlu etkisini ortaya koymuştur. Bazı araştırmacılar, zeytinyağındaki tekli doymamış yağ asitlerinin önemiyle birlikte, zeytinyağındaki polifenollerin de bir o kadar belirleyici rolü olduğunu düşünüyorlar. Zeytinyağı saçı besler, korur ve güçlendirir. Zeytinyağı saç bakımı için idealdir çünkü saçı besleyen, parlaklık veren, onaran, güçlendiren sabit yağlardandır. Ayrıca saç üzerinde ince bir tabaka oluşturarak hava kirliliği, toz ve benzeri gibi çevresel olumsuz faktörlere karşı iyi bir doğal kalkan görevi görür. Saç derisi yeterince yağ üretemediği için aşırı kuruyan cilt, kepek adını verdiğimiz deri dökülmelerine sebebiyet verir. Düzenli olarak saçınıza zeytinyağı uyguladığınızda, cildiniz yumuşar ve bir süre sonra kepek şikayetinizin de azaldığını görürsünüz. Zeytinyağı içerdiği saç için faydalı A ve E vitaminleri sayesinde yaşlanmaya bağlı saç dökülmelerini geciktirme konusunda da oldukça başarılı sonuçlar yaratır. Zeytinyağı mideyi korur. Mide duvarlarını koruyucu bir tabakayla sararak mide asitini azaltır. Yemek öncesi veya sonrası içilen bir kaşık zeytinyağı, mideyi korumaya alır. Bugün dünyanın en önemli kanser ilacı köpek balığı kıkırdağıdır. Köpek balığından çıkan squalene adlı madde sızma zeytinyağında bol miktarda bulunur. Günde 100 santilitre zeytinyağı tüketimiyle köpek balığı kıkırdağından alınacak kadar squalene alınır.
Zeytinyağı kanser riskini %50'ye yakın azaltmaktadır. Zeytinyağı hücreleri korur. Zeytinyağının içinde bulunan oleifene adlı madde sayesinde hücreler yenilerek kansere karşı hücreleri korur. Zeytinyağı üretim aşamasında ısıyla temas etmemesi gerekir. Bu nedenle sağlıklısı sulu yağ değil, sızma olanıdır. Aslında en doğrusu, kokusuna alışıp mümkün olduğunca az veya hiç rafine edilmemişi kullanmaktır. Zeytin ağacının dalları, yaprakları ve reçinesi olduğu kadar, yağı da yıllardır ilaçların bileşimlerinde yer alan doğal maddelerden birisidir, doğal bir ilaçtır. Yiyeceğin yanı sıra merhem olarak da kullanılan zeytinyağı, tahrişin neden olduğu acı ile yanmayı giderici ve yumuşatıcı özellikleri olan losyondur da. Zeytinyağı, derinin foliküllerine penetre olabildiği için, gerek internal gerekse eksternal dokuların yara veya iritasyonunda ve enfeksiyonlara karşı faydalıdır. Sindirim sistemini etkiler, ister soğuk olsun, ister sıcak olsun zeytinyağı mideyi çepeçevre koruyucu bir tabakayla sararak mide asitini azaltır. Yemek öncesi veya sonrası alınan bir kaşık zeytinyağı, mide zarını örtüp alkolün işlemesini önleyeceği gibi, karışık içkilerin yol açtığı sarhoşluğu da azaltır. Gastrit ve ülsere karşı korumada etkin yardım sağlar. Hazmı en kolay olan zeytinyağı besinlerin bağırsaklar tarafından çok daha iyi emilmesini sağlayarak bağırsakların çalışmasını düzenler. Isıtılmış olsun ya da olmasın zeytinyağı gastrik asiditeyi azaltabilmektedir. Tahriş giderici etkileri ülsere karşı koruma sağlar. Bağırsaklardan yiyecek geçişini kolaylaştırmak suretiyle konstipasyona engel olur. Zeytinyağı safra kesesinin kontraksiyonlarını kasılma ve safra salgılanmasını uyararak safra taşı oluşum riskini azaltır, hazmı kolaylaştırır. Dalakta taş oluşumunu önler. Sarılığa ve karaciğer sancılarına iyi gelir. Oruç tutanlar, sahurda bir çorba kaşığı zeytinyağı içerse safra kesesi ve bağırsakları rahatlatacaktır. Sabah kahvaltıdan önce alınan bir veya iki çorba kaşığı zeytinyağı basit kronik kabızlığa iyi gelir, daha iyi netice için suyla karıştırılabilir. Basur şikayetlerini giderir, sıcak olarak içilir. Anne sütünde de bulunan E vitamini ve oleik asit içeriği ile zeytinyağı, normal kemik gelişimine katkıda bulunur. Anne karnında ve doğumdan sonra bebeğin beyninin olduğu kadar, genel olarak sinir sisteminin gelişimini de desteklediğinden, gebe ve emziren annelere özellikle yararlıdır. Zeytinyağı yaşlanmanın, hem genel olarak doku ve organlar, hem de beyin fonksiyonları üzerindeki etkilerini geciktirmektedir. Yüksek tansiyonu düşürür, yaprakları ve dallarından çay yapılır. Taze ya da kuru zeytin yaprağını 300 gr. Suda 15 dakika kaynatıp, süzdükten sonra şeker ilave ederek 15 gün boyunca her sabah akşam sıcak içmek faydalıdır.
Kan şekeri seviyesinin düşmesine yardım eder. Ağrı, romatizma, burkulma ve adale incelmelerinde, zeytinyağı sürülür veya 200 gr taze çiçek ve yaprak, 100 gr sarı papatya ile 1 kilogram zeytinyağını arada sırada karıştırarak 2 saat benmari içinde kaynattıktan sonra içindekileri süzüp ağrı veren yerler ovulur. Kapalı yanıklarda zeytinyağı sürülerek kullanılır. Kötü kolesterol azaltırken, iyi kolesterol artırır. Yüksek kolesterolü seviyesine bağlı olarak yükselen kolesterol seviyesinin aterosklerotik kalp hastalığında nedensel rol oynadığı kuşkusuzdur. Epidemiyolojik veriler koroner kalp hastalığı vakalarındaki düşüşün total veya kolesteroldeki düşüş ile beraber olduğunu göstermektedir. Diyetle alınan doymuş yağ asitlerinin total kolesterol seviyesini yükselttiği iyi bilinmektedir.